E, merhaba, e, Eylül ayına girdik ve bundan sonraki süreçte önümüzde soğuk algınlığı virüslerinin neden olacağı problemlerle mücadele edeceğiz. E, bunlardan bir kısmını değişik destek tedavileriyle önleyebilirken e, bazıları için, ki bunlardan en önemlisi mevsimsel influenza virüsüne karşı elimizde aşı mevcut. Aşının yapılması önemli mi? Evet, önemli. Ne açıdan önemli? Özellikle bu influenza, yani mevsimsel e, influenza virüsünün neden olduğu ciddi hastalığı önlemesi, risklerin ortadan kaldırılması, belki de bu virüsün neden olacağı ağır hastalık nedeniyle hastaneye yatış sıklığını önleyeceği için önemli. altı ay sekiz yaş arası ve altmış beş yaş üzerine rutin olarak önerilmekte. Bu iki yaş arasında ise risk faktörleri olan grupta grip aşısının yapılması söylediğim nedenlerden dolayı önemli. üç yaşın altında daha önce hiç aşı yapılmamış çocuklarda bir ay arayla iki doz, daha önce aşı yapılmış çocuklarda ise tek doz aşının yapılması önemli. Aşı bu aydan itibaren yapılabilir. İlk dozun en geç Ekim sonuna kadar yapılması hastalığın önlenmesi açısından oldukça önemli.